Herkese merhabalar arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Beni eğer ilk defa görüyorsanız ismim Sinem. Bugün farklı bir arka planla beraberiz. Önümüzdeki birkaç videoyu bu arka planla çekiyor olacağım. Makyaj odamda bir değişiklik yapıyorum. Güneş ışığını daha verimli kullanabilmek için masanın açısını değiştirdim. Masa bilenler bilir, böyle biraz çapraz duruyordu burada ve ben güneş ışığını çaprazdan alıyordum ve yüzümün bir kısmını aydınlatıyordu. Sonra dedim ki bu bir saçmalık. <laughs> Yüzümün sadece bir kısmının aydınlanmasının çok bir anlamı yok. O yüzden masayı direkt camın önüne dayadım. Kamerayı da şuraya koydum ve o şekilde videolar çekmeye başlayacağım. Ama arka plan gördüğünüz gibi bu açıdan bayağı bir boş oluyor. Bir de ben kapı görünüyor diye çok rahatsız oluyordum. Ama yani bu videoları benim evde çektiğim çok belli. Ben stüdyoya gitmiyorum. Kendim çekiyorum yani bu videoları. Kapının görünmesinin de çok bir zararı yoktur diye düşünüyorum. Zaten aranızdan birkaç kişiyle de bu durumu konuştuk. Görünsün abla ne fark eder? Ha kapı olmuş, ha koltuk olmuş falan dediniz. Çok hoşuma gitti. Öyle olunca ben de dedim ki evet, güneş ışığını doğrudan kullanabilmek için kapının görünmesini göze alacaksın. Şu makyaj masası arka tarafa geçecek. Yani oralarda bir düzenlemeler olacak arkadaşlar. Onun zaten videosunu çekeceğim ama önümüzdeki birkaç video bu şekilde olacak. Onun bir duyurusunu yapayım dedim. Umarım rahatsız olmazsınız. Bugün de sizlerden birinin yine önerdiği bir seriye başlıyoruz. Bugün 10 dakikada makyaj yapacağız ama bu bir seri olacak arkadaşlar. Bu videodan sonra işte önümüzdeki haftalardan birinde 30 dakikada makyaj, sonraki haftalardan birinde de 60 dakikada falan makyaj şeklinde bir seri başlatıyorum. 10 dakikada makyaj yapma fikri zaten hep aklımda olan bir şeydi. Çünkü çok fazla popülaritesini kaybeden bir konsept değil YouTube camiasında. Ama bir ara çekerim diyordum. Sürekli sallıyordum. Fakat aranızdan biri seri şeklinde yapabilirsin fikrini verince hemen yapmak istedim. Hemen hızlıca kronometreyi açalım ve 10 dakikalık makyajımıza başlayalım. Bu arada makyaj esnasında konuşmayı unutabilirim. Çünkü sadece makyaja odaklanacağım. Ayrıca ürünlerden falan da bahsetmeyeceğim. Aklınızda bulunsun. Hemen seri halde nasıl taktiklerle makyaj yaptığımı göstereceğim aslında 10 dakika içerisinde. Demek istediğim şey o. Bu sefer odak noktamız ürünler olmayacak, makyaj tüyoları olacak ya da makyaj taktikleri ya da makyaj trikleri, işte her ne demek istiyorsak. Kronometreyi başlattım arkadaşlar. Şuraya koyuyorum ve seri bir <laughs> şekilde yapmaya başlıyorum. LYKD'ın bu Jelly Primer'ını kullanacağım. Ürünlerden bahsetmeyi unutabilirim. Dediğim gibi hangi ürünü kullandığımı söylemeyi unutabilirim. Onun için açıklama kısmına bakabilirsiniz. Tabii bu bitmek üzere olan bir makyaj bazı olduğu için şu anda gelmiyor. Gerçekten bu makyaj bazını seçerek büyük bir hata yapmışım. Tüh. Neyse ki ciltle çabuk bütünleşen bir baz. Fondöten olarak Max Factor'un Facefinity fondötenini kullanacağım. Hemen hızlıca. Ne kadar 10 dakikada makyaj yapıyor olsam da ben fondöteni elle dağıtmaya katlanamıyorum. O yüzden yine fırça kullanacağım. Sünger de sivilcelerimi tetiklediği için kullanmıyorum biliyorsunuz.
Aceleden saçımı fondöten <laughs> yaptım ya, inanılmaz. Fondötenimiz tamam. Hemen bir kapatıcı uygulayalım. Kapatıcı fırçası şu. BİM'den aldığım kapatıcı fırçası. Kapatıcımız da bu Skin Food'un kapatıcısı. Bu kapatıcıyı özellikle seçtim çünkü çok kolay dağılıyor. Ciltle kolay bütünleşiyor. Eriyor daha doğrusu. Bütünleşiyor diyemem. Eriyor demek çok daha doğru olur. Yani normal bir kapatıcıyı alıp dağıtmak buna göre çok daha zor ve çok daha zaman kaybı olabilirdi. <gasps> 3 dakika olmak üzere arkadaşlar ve ben daha makyajın yarısını tamamlayamadım. Eyvah. Makyaj bazı bizi bitirdi. Kaşlarımı Wet n Wild'ın bu kaş kalemi ile dolduracağım. Kaş maskarası olarak Beauty Girl'ün bu kaş maskarasını kullanıyorum. Kapağını açamıyorum. Bir yere yetişmek zorundasınız ya, illa bütün aksilikler üst üste gelir. Bu da tamam. Bronzer'a geçelim. Bronzer olarak geçtiğimiz yaz elimden düşürmediğim Wet n Wild'ın bu bronzerını kullanacağım. Şöyle geçiyorum. Bu biraz pigmentli bir bronzer arkadaşlar. Çok dikkatli uygulamak gerekiyor. Fırçanızı bir kere değdirip bırakın. Bütün yüzünüzü bronzlaştırırsınız. Şöyle göz kapağımdan da bronzerla geçeceğim. Çünkü göz makyajı yapmaya vaktim yok. 5 dakikaya geldik bile şimdiden. Bu da tamam. Hemen bir allık uygulayalım. Beaulis'in Warm It isimli bu krem allıklarından uygulayacağım. Şuralara azıcık renk vermek için uygulayacağım. Çünkü arkadaşlarım biraz burun beyaz kalıyor. Şöyle üzerinden çok hafif renkli bir allıkla geçelim ki cildimiz daha böyle ya da makyajımız daha böyle sıcak ve tatlı görünsün. Demek istediğim şeyi siz anladınız. Şu an vakitsizlikten konuşamıyorum. Aydınlatıcı olarak Wet n Wild'ın Hello Halo serisine ait şu taraftaki rengi kullanacağım. Bunu göz kapağım için de kullanacağım. Bunu zaten çok sık kullanıyorum göz kapağımda, biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu makyajımda da kullanmak istedim. Bir nevi günlük makyajımda olduğu için bu her zaman kullandığım şeylere yönelebilirim. Şöyle burnumun ucuna bırakacağım. Şuraya bırakacağım. Ben şu çenemi aydınlatacağım. Bu da tamam. Şimdi parmağımla da göz içlerimi aydınlatacağım bu renkle. Bu tarafa da aynı şekilde. Yeter bence bu kadar. Şimdi ufacık bir eyeliner çekmek istiyorum. Şuraya sadece gözümün çekik görünmesi için dokunduruyorum.
Aynı şekilde bu tarafa da yapacağım. Olarak Lovely'nin bu Lash Extension maskarasını kullanacağım. Bu maskaranın fırça tipini çok sevdiğim için hızlı makyajlarda çok iş görüyor. Direkt bütün kirpikleri kıvırıp hacimli görünmesini sağlıyor arkadaşlar. Çünkü fırça tipi çok kavrayıcı. 8 dakikaya ulaştık. Sıra rujumuza geldi. Golden Rose'un Miss Beauty serisine ait bu Naked rengini uygulayacağım. Bir dakikamız daha var. Azıcık şuraları da ısıtacağım. 9 dakikadayız çünkü şu an. Şu göz içlerimi de birazcık aydınlatmak istiyorum. Sanki 10 dakikada makyaja yapmak gerekiyormuş gibi. Çok azıcık saniyeler kaldı. Son dokunuşları da bu şekilde yapıp bırakacağım. Evet, makyaj bitti. Bakalım kaç dakikadayız. 10 dakikalık makyaj challenge'ımızı 9 dakika 42 saniyede bitirmiş olduk arkadaşlarım. Bayağı da güzel bir makyaj çıktı farkındaysanız. Bir ara saçım başım her yerim fondöten falan oldu. Yani şuralarıma <laughs> fondöten bulaştırdım. Şuralarıma bir şeyler falan bulaşmıştı. Onları temizledim. Yani 20 saniyeye yakında süremiz kaldı. Acele etmeseydim son 20 saniyede bu makyaja bir şeyler ekleyebilirdim. Belki maskaranın üzerinden bir tık daha geçerdim ya da eyeliner'ı biraz daha güzel sürebilirdim. Çünkü bir tık kısa kaldı eyeliner arkadaşlar. Bakın şu uzun oldu. Şu kısa kaldı. Normalde istediğim eyeliner buydu. Bunu birazcık uzatmışım <laughs> yanlışlıkla ama olsun. Güzel oldu bence. Ne diyorsunuz? Bu seriyi umarım beğenirsiniz ya. Beğenirseniz gerçekten devamı gelecek yani önümüzdeki günlerde. Benim 10 dakikalık makyajım bu şekildeydi. Dediğim gibi son zamanlarda özellikle bu kanalı açtığımdan beri günlük makyajlarımda sürekli fondöten kullanıyorum arkadaşlar. Öncesinde az kullanıyordum. Yalan yok. Kapatıcıyı daha çok ağırlıklı kullanıyordum ama yani aslında biraz mantıksız bir şeymiş. Çünkü kapatıcı dediğimiz ürünün gramajı ile fondöten <laughs> dediğimiz ürünün gramajı farklı olduğu için, yani aralarında farklar olduğu için sadece kapatıcı kullanmak aslında biraz böyle sürekli alışveriş yapmaya sebep olacak bir şey. En iyisi ürünleri hak ettiği şekilde neye hizmet ediyorsa ona göre kullanmak. Umarım hoşunuza giden bir video <laughs> olmuştur. Umarım makyajımı da beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.